Merhabalar efendim. Bugün biten veya bittiğini zannettiğimiz veya en azından eski ateşi, harareti hissetmediğimiz sevgilerimiz, aşklarımız tekrar canlanabilir mi? Yoksa gerçekten giden bizden gitmiş midir? Canlandırmaya değer mi? Bütün bunları konuşacağız. Çünkü bugünlerde sevgi çok önemli. Ve bunun gerçek olup olmadığını tartmak da çok önemli. Çünkü insan sevgiyi ne zaman ona muhtaçsa o zaman en iyi şekilde değerlendirebiliyor. Bir de evdeyiz, burun burunayız, dip dibeyiz. Şimdi ne yapmalıyız? Bakın, sevgi şöyle bir şeydir. Emek gerektirir. Böyle klasik sevgi emektir. Değil, gerektirir. Nasıl bir köpek balığı hareket ediyor, durduğu an ölürse, nasıl kalp atışımız böyle dıp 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 yükselip alçalırsa, sevgi de öyledir. Sevgi böyle gitmez aynı çizgide uuu diye. İnecek, çıkacak, alevlenecek, sönecek, böyle araya bir şeyler girecek, ortalama işler olacak. Ama aman bitti işte ben de bundan geçtim demeden önce oturup karar vermeniz, o vazo azıcık çatladı diye kaldırıp atmamanız gerekiyor. Az çatlak su kaçırmaz ama çatlak derinse de bir an önce atmanız gerekiyor. Şimdi bu kararı nasıl vereceğiz buna bakalım. 1. Zaman içerisinde beraber olduğumuz insanların bize yaptığı tavırları o kadar alışıyoruz ki, kocam değil mi yapacak, ama sevgilim değil mi mecbur zaten, karım değil mi hazırlayacak, işte almaya gelecek tabii, şunu yapacaktı. Yok, kimse kimse aslında hiçbir şey mecbur değil. Sosyal isimler, karılık, kocalık, sevgililik, nişanlılık, flört falan bizi bir şey mecbur etmiyor. Biz bunu istersek yapıyoruz ya da lanet olsun diye yapıyoruz. Hangisini tercih edersiniz? İsteyerek yapmayı. O zaman işte bu gerçek ilişkidir. Ama ilişkinin süresi uzadığında ve dış etkenler, iş, güç, fıstık gibi kızlar, size ilgi gösteren hoş adamlar, sadece erkekler adına konuşmuyorum burada, olduğunda veya ne bileyim iletişiminiz zaman zaman koptuğunda, insanlar içe döndüğünde, ya bitti mi bu iş? Geçinemiyoruz zaten, biz ayrılsak mı? Ay lanet olsun. Ayrılmasanız bile bu psikolojiyle bu ilişkiyi sürdürüyorsunuz. Daha iyisini bulana kadar. Bunu yapmayın. Şu anda gerçekten hepimizin geleceği belli değilken hayatımız birlikte olduğumuz insanlarla yaşanmaya değer mi? Zaman kıymetli. Buna bakın, buna aldırış edin, rica ediyorum. Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi bir insan size hiçbir kötülük etmemişse, bir beraberliğiniz varsa, onu kaybetmek istemiyorsanız, bir sevgi duyuyorsanız ama heyecanınızı yitirmişseniz, davranışların da duyguya dönüştüğünü unutmayacaksınız. İnsan psikolojisi şöyle çalışır.
Ya duygular davranışa dönüşür. Ben seni seviyorum. Seni seviyorsam sana kötü davranamam, iyi davranırım. Bir süre sonra bu rölantiye böyle hafiflemeye girdiğinde de yani iyi davranmaya falan üşenirsin artık. Kanıksarsın o kişi. Yaptığı şeyler normal gelir. Hayır işte. Bu bir emek işi derken bunu kastediyorum. Davranışlar duyguya dönüştüğü için muşmiş gibi yapmak, insan kandırmaktan bahsetmiyorum. Ama şunu yapabilirsiniz. Bu psikolojide vardır. Duygular davranışa, davranışlar duyguya dönüşür. Şöyle yapabilirsiniz. Küçük sürprizler, küçük hediyeler. Kapıyı açmaya üşeniyorum. Aman. Aç. O gün kalk aç. Kanepeden kalk. Biliyorum belin ağrıyor, başın ağrıyor, yorgunsun. Kalk aç. İşte hoş geldin demeye üşeniyorum. Beni evde bulmasa ne olur ya? Ben de yarım saat sonra döneceğim. Oturduğun kafeden yarım saat önce kalk. Kafede oturamıyoruz tabii ama. Ya da içeride bir odadaysan hoş geldin hayatım de. Yani bunları canın istemiyorsa dahi yap. Dünyanın en güzel kadını olmana gerek yok. Ben çok kişi tanıyorum, çok erkek tanıyorum, çok erkek arkadaşım var. Bu sektörde 22 yıldır görsellikle idare edilen bir sektörde çalışıyorum ve şunu öğrendim. Erkeklerin hepsi aslında işte Adriana Lima kadar kusursuz falan kadın aramıyor. Bakımlı kadın arıyor. En böyle Başak Burcu, en titiz erkek bile her zaman der ki tamam bu kadın, iki kadın yaşıt veya tamam bu iki kadın da tombul. Ama bir diğeri kendine daha çok iyi bakıyor. Bakımlı kadın o ya, tamam o ayrı. Bak güzel güzel değil. Bakımlı, cilveli, kendine saygısı olan kadın. Hiçbirimiz için, ben kendimden biliyorum, eve geliyorum, şu makyajı siliyorum, hadi yayılıyorum. Beni kendime bıraksan 2 gün o eşofmanı değiştirmeyeceğim. Anlayabiliyorum ne hissettiğinizi. Ama ilişki emek gerektirir. Yalnız kalmak çok kolay. Sal kendini, yalnız kal. Kendinize bakın. Erkek gözüyle sever. Bunu asla unutmayın. Yani bir ruj sürmeyi, bir hoş kokmayı. Gidin en pahalı 2500 lira bilmem nereden parfüm alın demiyorum ama ya bunu artık hoş kokmanızı sağlayacak kolonyalar bile var piyasada. Bir hoş kokmayı, yeni bir şey giymeyi veya eski bir şeyi yeni bir şeymiş gibi giymeyi, azıcık cilve yapmayı, işte mutfağa gidip adama bir elma doğrayıp getirmeyi. Adamın da, bakın adamlara da diyorum, hiçbir şey beceremiyorsanız karınızın sevdiği gibi bir Türk kahvesi, işte ne bileyim bir hazır kahve, bir poşet çay yapmayı öğrenin. O bitki çayını getirin, yanına koyun, yanına bir de bisküvi koyun falan. Ya kadın yese de yemese de, canı istese de istemese de bir yükselecek size. Bir yükselecek. O ilgiyi, o şefkati görecek. Yalnız hissetmeyecek.
Evet, ilişkiler kalp atışı gibidir. Bir süre sonra durağanlaşır, bitti zannedersin. Sonra bitirirsin, kaçarsın gidersin başka birine. Burnunun direği sızlar, ah ah dersin, o çok iyiydi, ben niye bitirdim, tüh tüh vah vah, ama o tren kaçmıştır. Bunu yapmamak için, şu günlerde insan harcamamak için, kimi seviyorsak ve kim bize gerçekten şu hayat boyunca değer verdiyse onun kıymetini bilmek için yapmamız gereken şeyler davranışlarımızı duyguya dönüştürmek. Bakın, siz 3 gün fazla değil, yeni aşıkmış gibi yapın. İçinizden gelse de gelmese de. Zaten evdeki adam veya sevgiliniz sıfır duygu hissettiğiniz biri değildir. Öyleyse ayrılın zaten. Ama hani böyle artık rölantidedir. Hani kanıksamışsınızdır. Hareketleri normalleşmiştir. Oturup böyle kumandayla bakıyorsunuz. Bir iki sürpriz yapın. Hiç görmediği bir çamaşırı giyin. Ne bileyim, hiç sürmediğiniz bir parfümü sürün. Canın çok sevdiği basit bir kısır yapın. Hiçbir şey yapamıyorsanız çıktı böyle poşetlerde muhallebiler, bir onu yapın, bir süsleyin, bir tatlı gibi getirin, önüne koyun. Yani ne bileyim, ilgilenin ve hep sen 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 değil, ben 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 diye başlayın cümleyi. Bir erkeği karşı cinsi, sen şöyle yapıyorsun, sen böyle yapıyorsun, sen benimle ilgilenmiyorsun, sen saçıma iltifat etmiyorsun, sen bendeki değişiklikleri fark etmiyorsun, çocukları görmezden geliyorsun, artık konuşmaz olduk falan diye suçlamak kolaydır ama onun burasından girer, burasından çıkar. Erkekler gözüyle, kadınlar kulağıyla sever. Biz dinleriz. Onların dikkati çabuk dağılır. Erkeğe bir şey anlatırken onun da böyle egosunu yıkmamak adına ve kazançlı biz çıkacağız, onun için bunu anlatıyorum. Şöyle diyeceksin. Beni yalnız hissettiriyorsun. Beni çirkin hissettiriyorsun. Bana güzel sözler söylemediğin zaman içimden güzel giyinmek gelmiyor. Ama bana hoş bir şey söylersen bak ben sana neler yaparım. İşte ne bileyim orada evet ne var mutfaktan kocaya salona çay tazeleyeyim mi diye bağıracağın yere yanına git hayatım çayını doldurayım mı gibi. Böyle basit cilveler erkekte çok işe yarıyor. Biz anne olduğumuz zaman veya işte sevgililik uzadığı zaman kendimizi böyle kanka olarak görüp gri eşofmanlarımızı çekiyoruz ya. O gri eşofmanları yakın, siyah bol paça alın. Vücudunuz müsaitse veya değilse, bu ne kadar özgüvenle giydiğinize bağlı. Şu erkekler var ya, dar yoga taytlarına bayılıyor. Onların toparlayıcıları çıktı, seksileri çıktı. Ben var ya spor salonuna sırf taytlı kadın izlemeye giden erkekler biliyorum. Yürüyüşe sırf böyle taytlı kadınların arkasında bakarak motive olan adamlar biliyorum. Çünkü adamlar gözüyle çalışıyor. Yani bir kadın kadar sofistike olmasını, beynini çalıştırmasını beklemeyin. Siz de evde giyin. Nasıl taşıdığınız önemli. Kalçanızın 3-5 santim daha geniş veya dar olması sorun değil. Kendinizi nasıl taşıdığınız, lanse ettiğiniz çok daha önemli. Sevgiyi tazeleyin.
Durağan bir duruma girmiş olabilirsiniz. Maddi manevi sıkıntılarınız olabilir. Davranışlarınızla ateşleyin her şeyi. Tabii karşındaki de buna hiç tepki vermiyor he diyorsa o zaman bir tartıya koyarsın. E kardeş ben elimden geleni yaptım dersin. Şimdi şuna bakın. İlişkilerde her zaman aslında en az üzülen taraf en çok veren taraftır. Niye biliyor musunuz? Ben elimden geleni yaptım. Yani taşı da yontmaya çalıştım. E bu kadar geldi. Hadi ben de senden gittim dediğiniz noktada pişmanlık duymazsınız. Pişmanlık duymamanız için ise elinizden gelen her şeyi yapıyor olmanız gerekir. Heyecanlandırmak, renk katmak, kendinizi sevmeniz için bile gerekli yani. Ben her gün evdeki halimle aynaya baksam vallahi 5. günü yaşadım bunu da. Kilo almaya başlıyorum, kendimi bırakmaya başlıyorum. Her gün duş alırken 2 günde bir alıyorum. Yapmayın. Ne olursanız olun, hangi kiloda, hangi bedende, hangi görüntüde kendiniz bir kere beğenin ve sevin. Önce uyanın, ben güzelim, iyiyim, beğeniliyorum. Şöyle düşünün, benden geçti, 40'ı da geçtim, 45'i de geçtim. Kocaları 30'luk kadını bırakıp 50'liye giden var. Daha bakımlı, daha cilveli, daha kadınsı, daha satışı var diye. Kadının son kullanma tarihi yoktur. Bunu biz kendi kendimize yapıyoruz. Birbirimizi biz kendimiz yaftalıyoruz. Ay o yaşlı be, ay o çirkin be, ay o kısa be, ay o şişman. Böyle diyen erkek duymadım ben. Birkaç tane çok yüzeysel adam var öyle. Katalogdan kadın seçer, yurt dışından getirttirir. Çünkü normalde sevilemeyeceğini düşünür. Onlara da acıyorum. Ve sevemez, duygusal ilişkiye giremez. Onlar problemli. Onlardan kaçın. Sadece güzelliğiniz için size gelen kadın, adamdan da kaçın. Çünkü bir tık güzeline gidecektir zaten. Güzellik yarışmasıysa bu. Yani çok güzel kadınları aldatan adamlar işte bu yüzden aldatır. Daha güzeline gider. Daha çeşidine gider. Sadece fiziğiniz için sevilmediğinizden emin olun. Ama cilveyi, insani davranışları, iletişimi. Şimdi bugünlerde birbirimize dokunamıyoruz ama bir şöyle ufak ten temasını, göz temasını, saygıyı ya da göz göze geldiğinizde hoş bir gülümsemeyi bırakmazsanız aşkınızın tazelendiğini göreceksiniz. Bu psikolojide bir kavramdır. Nasıl durup dururken şimdi gülecek bir şey yok. Ha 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 diye güldüğün zaman vücut endorfin salgılıyorsa, çünkü beyin öyle algılıyor. Komik bir şey var. Dopamin salgılıyorsa aynı şekilde Seviyor olduğunuzu hatırlayarak yapacağınız davranışlarda ne sağlayacaktır biliyor musunuz? Karşınızdakine sevginizin eğer gerçekse tazelenmesini. Bu tavsiyelerim hem kadın hem erkek için geçerli. Azıcık özen. Gökten insan yağmıyor. Bir tek cümleyle sözümü özetleyeyim. Bu istatistiksel bir bilgi. İlk görüşte aşka inanırım. Şanslıysanız hayatta bir kere, en fazla iki kere başınıza gelir. Aşk zaten geçer, sevgi ise emektir. İşte bugünlerde de emek vermemiz gereken günlerdeyiz. Birbirimizin kişisel alanına saygı duyarak yapacağımız şey ve birlikte olduğumuzda da paylaştığımızı hissettirecek durum bizi birbirimize yakınlaştıracak. Lütfen bu hafta sonu birbirinize iltifat edin. Kadın erkek fark etmez. Çok şeyin değiştiğini göreceksiniz. Sizleri seviyorum.